Selam arkadaşlar, bugün çocukluğumuza gidiyoruz. Çocukluğumun ürünü olan patlayan şekeri aldım. Bakalım tadı hala eskisi gibi güzel mi? Bu ürünümüz kola aromalı. Şöyle size yakından göstereyim. Şimdi sizler için ürünümü açıp deneyeceğim. Lakin videoda ses belki çıkmayabilir. Size sesini ayrıca videoya eklemeye çalışacağım. Öyle size dinletmeye çalışacağım. Hadi ürünümüzü açalım. Şöyle basit açıyoruz zaten. Evet arkadaşlar, ürünümüzü açtık. Kokusu gerçekten klasik kola kokusu geliyor. Şimdi bunu deneyeceğim sizler için. Patır patır patlıyor ağzım. Şu an hani duyabiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Çocukluğumuzda o kadar patlamıyordu ya. Tadı da bu arada güzel. Şeker oranı falan çok güzel. Ben bunu sevdim. Bir daha alırım. Bir daha insanın çocuk olası geliyor. Videomu beğenip kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.